Evet, hepinize merhaba. Bugün eee, sizlerle birlikte Paulinho konusunu falan konuşacağız. Emirhan'ın görüntüsü böyle geliyor. StreamYard'ı <laughs> halledemedik. O yüzden onu Discord'dan mı aldık? O yüzden onun görüntüsü kötü gelecek. Haberiniz olsun. İnşallah sesi sorunsuz bir şekilde gelir. Bakalım eee Paulinho konusunu falan konuşacağız. İşte bugün konulara değineceğiz kısa bir şekilde. on beş yirmi dakikalık bir yayın yapacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet Emirhan, sözü sana bırakayım istiyorsan. Oğlum senin sesin galiba yayına gitmiyor ha. Bir dakika. Evet. Çok çok güzel. <laughs> Sesin yayına gitmiyor. Niye öyle oldu ya? Ha, seninle alakalı bir durum değil. Ee, gitmiyor. Aynen. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Tamam, sen oradan görüntünü ver, ben senin anlattığını anlatırım. Bunu sonra ayarlarız biz seninle. Tamam, şimdi baştan başlıyoruz o zaman. Ee, şimdi arkadaşlar, Emirhan'ın dediğine göre Paulinho ee, Salı veya Çarşamba günü gelecek diyor, aldığım bilgiye göre diyor. Ee, Salı veya Çarşamba diyor, gelmesi muhtemel diyor. Ee, ta- tam kesin değil, hani kesin bir şey söylemiyor, söylemiyor ama hani gelebilirmiş ee, Salı veya Çarşamba. Ha, gelirse güzel bir transfer hamlesi olur. Ee, sonuçta Barcelona'yı şampiyon yapan bir oyuncuydu kendisi, hani öyle ya da böyle.
O yüzden hayırlı bir şey olur. Ee, yani eski başkan şöyle diyeyim hani bir ay Alan Carvalho ile uğraşırken yeni başkan hani bu kadar kısa bir sürede bu kadar transferleri bu hale getirmesi falan filan gerçekten büyük başarı. Bizim de özlediğimiz şeyler bunlar. Yani öyle şu anlık diyeceklerim işte. Emirhan'ın sesi gelse de iyi olur da. O zaman sen ne yap biliyor musun? Ee, bunlarla alakalı bir video çekersin istiyorsan. Tamam. Ee, Emirhan Emirhan özel bir şekilde şey şeyleri çekecekmiş. E, Fenerbahçe'nin teknik direktörü konusu, Beşiktaş'ın transferleri falan varmış. Onları özel olarak e, o zaten çeker falan filan halleder yani. Ya normalde burada konuşacaktık ama e, StreamYard'da bir problem oldu. Ben Emirhan'ın da Discord'dan görüntüsünü bağlattık da e, StreamYard'ı hallettiğimiz zaman e, daha düzenli şeyler gelecek arkadaşlar. Yani Emirhan'ın dediğine göre bugünkü hazırlık maçında Yedlin'in iki numara giymesi Kaan Ayhan'ın bittiği anlama geliyormuş. Ee, Kaan Ayhan transferi yani Kaan Ayhan yirmi iki numara giydiği için Kaan Ayhan iki buçuk üç milyon euroya bitip Yedlin'in numarasını ikiye çektiler diyor kendisi. Ee, Kaan Ayhan konusunda da böyle bir açıklama geldi Emirhan'dan. Hani ondan sonra başka transfer olarak hani Okan Kocuk yüksek ihtimal Giresunspor'a gidecek. Kiralanacak aynen kiralanacak. Ee, Berk Balaban ikinci veya üçüncü kaleci olabilir. O da potansiyelli bir kaleci. Biraz daha kendini geliştirmesi lazım tabii ki de. Hani üstüne koyarsa Berk Balaban'dan da ben olacağına inanıyorum.
Emirhan'ın dediğine göre Christian Luyindama'ya yedi sekiz civarı teklif varmış. Benim duyduğumda e, iki, iki ile beş milyon arasıydı ama Galatasaray yönetimi acele etmiyormuş bu konuda. E, çünkü Burak Elmas daha fazla bir beklenti bekliyor. Fatih Terim'in aynı zamanda. E, daha fazla bir teklif. Çünkü Luyindama'ya verilen sekiz milyon euro var. Artı maaşlar var. Şu anda Luyindama'nın toplam maliyeti sana hani iki üç sezonun on milyon euro, on bir milyon euro gibi zaten bir maliyeti var. Bu maliyeti tamamen amorti etmek istiyorlar ama hani bu böyle bir teklif gelir mi tam emin değilim. E, o da ilerleyen günlerde belli olacak böyle bir teklif gelip gelmemesi. O konuda da onu diyelim. Yani evet, bugünkü maç güzeldi. Yani gençleri de gördük. Gençler bakalım ya. Yani önleri açık olsun inşallah. Aytaç Kara falan filan da iyiydi yani. Bir dakika. Evet, bak, şöyle bir şey var. Herkesin şimdi kendi görüşü tabii ki de. Ee, Emirhan bana dediği şey e, diyor ki yani Yunus'un beş altı sene sonra büyük kulüplerde olabileceğini söylüyor. Ama ben ise Yunus'un bu kadar yeterli bir kapasite olduğunu düşünmüyorum. E, şu an Adana Demir de kendini biraz daha geliştirmiş. Son izlediğim maçta da hatta onu biraz fark ettim ama hani dediğim gibi yani iyi o kadar da iyi yerlere gelmesini ben şahsen beklemiyorum. Ha, gelirse de tutunamayacağını ben düşünüyorum şahsen. Evet, ben Emre Mor vakası diyorum aslında. Çünkü ben Yunus'un o potansiyelli olduğunu düşünemiyorum yani düşünmüyorum. Ee, ben Atalay Babacan bir de var. Atalay Babacan'ın ben iyi yerlere gelebileceğini düşünüyordum ama ona hiç şans vermedik. Hani altta da onu bayağıdır görmüyorum ben. Atalay yüksek ihtimal kiralanmıştı galiba. Ona hemen bakmam lazım. Atalay Babacan Adanaspor'da. Ha, sen de bakayım.
Em- Emre Mor yeteneğini harcadı zaten. Emre Mor yeteneğini harcadı. Atalay Babacan bu arada ya Emre Mor eee, dünyanın sayılı yeteneklerinden biri dedi. Yeteneğini harcadı dedi. Emre Mor hiçbir zaman eee, o potansiyeli tam gösteremedi zaten. Emre Mor kendi kendini bitirdi. Yani Emre Mor'un fiziği gerçekten çok yetersiz. Fiziği var ya, Emre Mor ikinci lige koy, birinci lige koy, Türkiye ikinci lig, birinci lig yapamaz Emre Mor. Orada daha çok işte, tabii Emre Mor yapamaz. Atalay Babacan'da da bu arada bilgiler e, yirmi dokuz maçı çıkıp üç gol iki asist yapmış T F F birinci Lig'de Adanaspor'da. Ben Atalay'dan daha çok verim bekliyordum Atalay'dan. Ee, ama Atalay konusunda bilmiyorum ya. Atalay bakalım ne yapacaklar onun görüşte. Erkan Süer'den de büyük şey bekliyorum. Ben Bartu ile sözleşme daha tam yenilenmedi galiba. Resmi bir açıklama gelmedi diye biliyorum. Aa, e, sözde sözde dört yıllığına anlaşıldı galiba. Ee, bir de şu konu var. Ben bu konuda Galatasaray yönetimine de çok kızdım. Ee, aynı zamanda Fatih Terim'e de bu konuda çok kızdım. Şimdi sen bugün de izledik. Erkan Süer gibi bir topçu var. Orta saha Galatasaray'ın. Sen Erkan Süer'i takıma getiriyorsun, tamam mı? Erkan Süer zaten e, Boluspor'da oynuyordu. T F F birinci. Lig'de oynuyordu bu futbolcu. Ve Erkan Süer'in geldiği yaşı on yedi yaşında falan geldi bu futbolcu. Orada da oynuyordu. Bu futbolcuyu sen getirdin buraya. Bu futbolcu burada oynama. Bir sene yattı. Futbolcu burada bir sene yattı. Sonra sen bu futbolcuyu ikinci lige yolladın. Bak hem lig, ligini düşürdün bu futbolcunun hem de bu futbolcu geldi burada bir sene yattı. Sen şöyle bir madde koydursaydın: Boluspor, ben bu futbolcuyu senden bonservisini alıyorum ama sen de bir yıl veya iki yıl kiralık kalsın banko oynama şartıyla. Bu futbolcu kendini geliştirirdi ve şu anki performanstan on kat daha verim verirdi. Potansiyeline inandığım bir futbolcu on dokuz yaşında daha.
Evet. Ben de Erkan Süer'in orta saha eksikliğini Galatasaray'ı eksilttirmeyeceğini düşünüyordum ama Erkan Süer'e burada yapılan bir yanlış var. Yani çok yanlış bir karar alınış var. O yüzden Erkan Süer konusunda ben üzgünüm. Üzgün olduğumu belirteceğim. Çünkü Erkan Süer'den şu an daha iyi bir verim alıp daha iyi bir performans alacakken biz onun performansını bence düşürdük. Ee, yani Turgutlu Spor'da da on yedi maça falan çıkmış. Devre arası yüksek ihtimalle onu kiralık yolladık. Artık ne diyeyim hani Erkan'ın biraz daha üstüne düşülmesi lazım. Şu belki de Süper Lig kulüplerinden birine verilip Süper Lig'de de bence oynaması gerektiğini düşünüyorum. Hani en kötü birinci lig.
Bence Adana Demir böyle. Adana Demir ya da
Adana Demirspor olur.
Adana.
Evet, Adana Demirspor olur. Adana Demirspor ama oynatma şartı koyacaksın. Hani en az on beş maç oynayacak en az.
Yunus Yunus'un da maddesi vardı, yirmi maç oynama zorunluluğu. yirmi maç mesela bu sene oynadı, sekiz gol, sekiz gol yedi asist.
Evet, Yunus'ta da vardı. Evet, Yunus'ta da bir öyle bir madde vardı. Böyle madde koyması lazım. Hani bu yanlışın çabucak düzelmesini bekliyorum. Ben Atalay Babacan'ın iki sene önce A takımda forma süre almasını beklerken Atalay Babacan da şu anda T F F birinci. Lig ekibine daha yeni kiralanıyor. Hani sen madem Atalay'la böyle bir planın ol, var, e, vardı, daha önceden niye kiralamadın? Atalay iki bin on üçten beri bu kulüpte. Atalay'ı ilk defa kiraladılar daha bak. Yani
Bak şöyle diyor sana, e, bu Burak Elmas yönet, bu seyircilere de anlatayım. Bu Burak Elmas yönetimi geldikten sonra e, Galatasaray'da bu doksan altı e, iki bin jenerasyonu yakalamışlardı ya.
evet.
O, onun, o jenerasyonun gibi, hatta daha büyüğü bile gelebilir yani abi.
Yok, ben öyle bir jenerasyonun bir daha yakalanabileceğini hiçbir zaman düşünmüyorum.
Daha büyük, daha büyük.
Hani Avrupa Kupası aldığı jenerasyon yakalanmaz.
Ben, ben bak eğer Burak Elmas, Burak Elmas'tan başka, başka biri olsaydı evet bunu diyemezdim. Ama Burak Elmas varsa yani o jenerasyonu kurmasında Fatih Terim'e yardımcı oldu. Hatta şey Faruk Sü- Süer'di galiba. Faruk Süer'di değil mi?
Faruk Süren'in damadı Burak Elmas.
Faruk Süer'di, aynen. Faruk Süer'le birlikte bu üç kişi o jenerasyonu kurdular ve ekmeğini de çok güzel yediler doksan altı iki bin yılında. Ve şöyle diyorum, bence bu Faruk Süer de Faruk Süer yardım ettiği için Burak Elmas'a da Fatih Terim de var, tecrübesi var. Burak Elmas da var, yardımını koyuyor, elini koyuyor sahasına. Bence bu jenerasyonu bir daha yakalayabilir. Hatta daha üst kademeye bile gidebilirler. Bu kadar büyük konuşuyorum.
Yani öyle. Bence öyle. Bence öyle.
Şimdi Faruk Süren zaten Burak Elmas'ı destekledi kendi damadı olduğu için.
İstersen söyle. Söyle.
Ee, Fatih Terim Burak Elmas'ı destekledi. Tekrar üçü birleşti camiada. Faruk Süren'in baktığın zaman e, camiada şu anda hani listede gözükmüyor. Yönetim kurulunda falan gözükmüyor. Yani Burak Elmas'ın listesinde yok. Ama Faruk Süren zaten e, sürekli Burak Elmas'la olsun, Fatih Terim'le olsun iltibatta. Aynı zamanda Bahattin Demirbilek de e, iltibatta. Bahattin Demirbilek Fatih Terim'in çok yakından e, konuştuğu bir isim.
Öyle.
Bahattin Demirbilek serveti bildiğin gibi Ali Koç'a sadaka verecek bir servet.
Sana şöyle diyeyim bak bak. Ee, hatta bunu da söyle, bir transferde galiba Gedson ya da Florentino olabilir bak, emin değilim.
Ve
Ama bir transferde kasa kolaylığı sağlayacak. Hatta iki transferde olabilir. Gedson'la Florentino olabilir. Hani istersen arkadaşlara paylaş.
evet, Bahattin Demirbilek'in ben de kasa kolaylığı sağlayacağını düşünüyorum sponsorluklarla falan filan. Ee, çünkü hani servet adamı çok fazla. E, O yüzden de Galatasaray şeyi çocuğun adı da Aslan'dı galiba. Bir tane çocuğun adı.
Aynen aynen.
Ee, o yüzden <clears throat> ben Bahattin Demirbilek'ten böyle kasa kolaylığı ee, sağlayacağına inanıyorum. Ee, Bahattin Florentina veya Gedson'da dedin kasa kolaylığı sağlayabilir.
Yine de söyle istersen.
Ben de onu düşünüyorum.
Hatta ikisinde de olur.
Bakalım işte ee,
Hatta ikisinde de olur bence.
kap açıklaması geldiği gibi de hani o gün içinde canlı yayına gireriz. Çünkü kaplar ee, peş peşe gelebilir.
Bak bu pazartesi Galatasaray bir kap bugün bak bugün kesin olarak bak kesin olarak konuşuyorum, bir tane garanti kap geldi ya Barış Alper Yılmaz ya da Kaan Ayhan ya da ikisi de olabilir ya.
Sen bugün içinde kap geleceğini söylüyorsun ama ee, o borçsuz kağıdı geldi mi?
Tamam da bir şey diyeyim. Kapı açıkladığımı daha sözleşme imzalamayacaksın ki mesela antrenmanları çıkartırsın söylesin antrenmanları çıkartırsın.
Ha. Evet evet, kapı açıkladı mı dediğin gibi sözleşme imzalamış olmuyorsun.
Yani onu demek istedim. Kamuya aydınlatma platformu. Bu kamuya söylerse antrenman çıkartırsın. Şu anda zaten Arda Turan ve Fatih Terim'in de sözleşme imzalamış yani.
Evet evet, Arda Turan ve Fatih Terim de sözleşme imzalamadı ama bugün maçtalardı. Yani hocamız zaten Fatih Terim ama kaptan Arda Turan da maçtaydı.
Öyle hatta ben tura aldı gördüm yani. Ben de iyi toparladı yani. İyi de formu var hala. Zirvesinde adam büyük bir form geçti klas kalıcı ya. Adamın klası.
Evet evet, yani hani form harbi geçicidir ama klas kalıcıdır derler ya. Aynı onun gibi.
Şimdi sana bir soru soruyorum. Sence Galatasaray hayalindeki Galatasaray on biri ne? Yani ne?
Ben hayalimdeki Galatasaray on birini ben sana söyleyeyim.
Hayal. Transferler yapalım.
Kalede tabii ki de yani onu zaten artık yani <laughs> tartışmaya gerek yok. Hani bir kere Muslera var. Ben sol stopere Marcao'yu koyarım. Sağ stopere tam orta stopere aslında ee, şu anki transferler açısından bir kadro kurayım. Çünkü gerçek yani hayalimdeki kadro derken ama gerçekleşecek de bir kadro olsun.
Yok, hayalindeki derken şey gerçekleştirilebilecek transfer. Yani mesela Yeni Mesaj olabilir yani bu.
Aynen gerçekleştirilebilecek. Çünkü burada hayalinde dersen hani sevdiğin oyuncuları koyarsın. Ama biz gerçekleştirme açısından gidersek ses gelmiyor genç demiş U L V'de. Ee, şöyle bir sıkıntı var. Ee, Stream Yard'da Emirhan'ı alamadık. O yüzden de onun sesi gelmiyor da ben daha çok ee, tercüme etmeye çalışıyorum. Şimdi kalede Muslera'yı koyarım ben. Ee, sola Marcao'yu koyarım. Ee, ortaya tam ortaya Alparslan'ı koyarım. Sağa da Kaan'ı koyarım. Üçlü bir stoper şeyi çıkarım. Çünkü Kaan Ayhan'ın oynadığı yer evet Kaan Ayhan'ın oynadığı yer ee, çünkü üçlü tandemde Kaan Ayhan daha çok yatkın.
Ha, üç beş şampiyonu.
Büyük maçlarda belki sağ bekte de oynayabilir. Kaan'ı koyarım. Ee, sağ beke sağ tarafa yani şu, şey olmayacak ama üçlü stoper oynayınca sağ kanat olmayacak.
Değil.
Direkt tek oyuncu olacak.
Bu olacak, bekler olacak.
İşte bek olmayacak. Sadece sağ kanata koyacağım bir isim olacak. Oraya Yedlin'i koyarım. Ee, sol tarafa Onyekuru'yu koymam. Onyekuru gelirse. Onyekuru yok.
Ömer Bayram.
<laughs> Ömer Bayram'ı hiç koymam. Ee, oraya onu koymam ama şey yaparım ya. Oraya aslında koyacağım bir isim şu anlık yok. Moreno gelirse Moreno'yu koyabilirim.
Emre Taşdemir.
Hani bu kim geleceği ne belli.
Emre Taşdemir. iki yüz elli milyon lira.
<laughs> Emre Taşdemir oldu. Oraya ben aslında dur bakayım ya. Moreno'yu mu koyarım ve Alioski diyorlar ama üçlü tandem oynarsa Alioski.
Var var. Ben
Alioski'yi koyarım. Alioski'nin gelmesini isterim. Çünkü üçlü tandemde oynayabilecek futbolcu.
ben Süleyman Kuş'u koyardım bu arada.
Süleyman Luş'u koyarım diyorsun da Süleyman Luş özelinde de koyma koymayacak.
Oynatırım oğlum oraya. Ben oynatırım. Çift yönlü oynar orada.
Koymayacaklarını biliyorsun. <laughs> Bile bile diyorsun ama.
Ama sen sana göre diyorum kadro. Yani başkasına göre demiyorum ki.
Tamam işte, tamam sana göre diyorsun. Ee, ben oraya Alioski'yi koyarım. Ee, orta sahaya geldik mi? Ee, Gedson, Taylan, Paulinho üçlüsünü ben oraya bir kurarım. Gedson, Taylan, Paulinho üçlüsünü kurarım. Ee, Florentine'yi yedek bırakırım.
Florentina
Olsa zaten
vay arkadaş adamı bir riske bak, riske bak ya.
şimdi çünkü şöyle bir şey var. Süper Lig'de kırk maç var. Zaten Avrupa'da da maçlar var. Florentine illa bir gün işini görecek zaten. O yüzden Florentine'yi oraya bırakırız.
Ya bir şey canım. Adamı yedek oturtuyor ya.
<laughs> Florentine yedek oturtacak kadar bende şey var, anladın mı?
Riske bak abi. Böyle Falcao.
Ondan sonra e, santrafor'a ikili santrafor olur. İki mi oluyor?
Muhammed Falcao.
Falcao'yu direkt yollarım. Falcao'yu
Ne diyorsun oğlum? Adam sakatlanmasa bir şey değil mi? Adam sakatlanmasına rağmen adam sakatlanmasına rağmen
Falcao'yu direkt yollarım. Profesyonel dolandırıcı.
Galatasaray kariyeri boyunca toplam sakatlanmamasına rağmen maça çıktı on dokuz gol attı, sekiz asist yaptı. Onu demeye çalışıyorum. Eğer bu adam sakatlanmasaydı çok ciddi söylüyorum. Adamın elinde bir sakatlanmak bir kere bir bu. Sen mesela sakatlandın. Atıyorum sana bunu da paylaş istersen. Bu adam bilerek niye sakatlanmak istesin? Demek istediğim şey şu. Adalet, adaletin sorunu senin yüzünden mi? Hayır. Sen istedin mi adalet? Hayır. Adam koşuyor. Adaletlerinde sıkıntı var adamın. Futbolu bu sene büyük ihtimalle Galatasaray'da bırakabilir yani.
Adana problemi varsa kardeşim hiç gelmeyecek. Anladın mı?
Tamam da taraftar transfer ediyoruz ya işte baştan beri. Taraftar istedi. İstemedin mi sen? Sen Falcao'nun gelmesini istemedin mi? Olmasaydı niye almadınız diye sövmez miydin şimdi adamlara?
İstedim. Ama onu Abdurrahim Albayrak'ın suçu biliyorsun.
Ee?
Bir de şöyle bir şey yaptım. Mikrofonu kulaklığın içine sokunca senin sesin geliyor. Sen konuşacağın zaman sana özel bir kısım ayıracağım. O zaman konuş sen, dur. Kulaklığı, mikrofonu kulaklığın içine sokacağım. Ben mi konuşayım? Ee, Falcao için ben Falcao'yu kesinlikle yollarım. Onda sana da söz vereceğim. Sen de bol bol konuşursun. Ee, Mustafa'nın yanına mesela ben baktığın zaman e, genç bir çocuk koyardım. Erencan Yardımcı'yı koyardım aslında. Ama Erencan Yardımcı da Eyüpspor'a gittiği için benim çok beğendiğim bir isimdi Erencan Yardımcı.
Yo, ha, o herhalde yani anladım. Ha, Eren
Ee, Ali Yavuz'u koymam. Ee, baktığın zaman aslında yeni santrafor da konuştu.
Babel, Babel, Babel.
Ben Halil'i Halil'i koyardım.
Babel.
Babel'i de koymazdım. Hali, Babel'i yedek bırakırdım. Babel zaten çok üst düzey bir futbolcu. Babel çok yani şimdi Halil atıyorum ligde otuz maç oynuyorsa Babel de otuz maç oynar. Yedek bıraktığıma bakma, sürekli sonradan oyuna girip yardımcı olur ama ben yardımcı santrafor kısmında Halil'i görüyorum daha çok. Şimdi ben bekle bakayım mikrofonu şey yapayım.
Bir dakika.
Şimdi bana göre on bir söylerim ben.
Sana göre söyle.
Ee, bana göre tartışmasız Muslera. Sağ bek DeAndre Yedlin. Sol bekte e, Alioski, bence de Alioski. E, stoper ikilisi Marcao. Yani hayalime göre, bana göre gerçekleştirilmesi olabilir. E, Alparslan'ı koyarım ben de. Bir de yabancı kuralına uyacağım ben bir de. Yabancı kuralına göre de koyuyorum. Orta saha üçlüsü Taylan, Paulinho, bir de e, Paulinho ile ha, Gedson Fernandes on numara oynatmayı düşünüyorum. Fatih Terim. Sol kanat Kerem'i atardım oraya. Sağ kanadı da Yarmolenko'yu atardım. Forvet'e de atardım Muhammed'i. Bence bu yani yabancı kuralına göre de düşünüyorum ben.
Tamam sen daha konuş. Ekleyeceğim bir şey varsa.
Yani nasıl desem bu ama nasıl desem şimdi ben Fenerbahçe ile alakalı niye konuşuyorum? Beşiktaş'la alakalı konuşuyorum. Siz de ben zaten yayın başında söyledim. Fenerbahçe'nin teknik direktörü şu anda belli değil. Evet yani olabilir. Şurada söyleyeyim ben. Yani Hırvat teknik direktör olabilir. Hırvat teknik direktör ya da yani olabilir. Sadece onu söyleyebilirim. Başka bir isim daha vardı. Şimdi aklıma gelmiyor ismi. Telaffuz edemiyorum. Yani ismini hatırlayamadım da. Bir de Beşiktaş'la alakalı konuşursak biraz da konuşayım orada. Hulk e, mesela transfer edilmedi Ocak ayında ama Ocak ayında daha uygun maliyete Beşiktaş'a gelme ihtimali var. Bir de Beşiktaş'ın yüzde yetmiş beş veriyorum. yüzde yetmiş beş, yüzde seksen Diego Costa'yı bitirdi. Hatta daha yakın yüzde doksan bile diyebilirim. Diego Costa'yı bitirdi gibi. A, sakatlık problemleri var. Bilmiyorum artık e, sakatlanmazsa iyi golcü. Bir de besleyebilirsin. Ghezzal falan olursa niye hala? Yani halledersin. Bir de Şampiyonlar Ligi içinde güzel kadro kurmaları lazım. sekiz dokuz tane transfer istemiş Sergen Yalçın. on bire. Ve yedek, iki tane yedek, yedi tane de on bir oyuncu istemiş. Ve Beşiktaş'ın e, Ersin gitmesi planında da Samsunspor'un bir kalecisi vardı. Ertuğrul muydu bir şeydi. Onunla prensipte anlaşılmış. Yani o transfer de bitti gibi. Ersin eğer ayrılırsa o transferi açıklayacak.
Evet şu an diyeceklerim bitti mi?
Evet.
Ee, Sergen Hoca'nın istemesi normal o kadar transferi de. Şimdi bize geldiğimiz zaman aslında bizim de diyeceklerimiz bu kadar. Ee, yirmi yedi dakikalık bir yayın olmuş. Yarın da işe gideceğim. Yavaştan sonuna gelelim değil mi? Evet e, arkadaşlar bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, bizden şimdilik bu kadar. Ee, şu Emirhan'ın ses programını falan da düzelteceğiz. Bir dahaki yayın düzgün olacak bir şekilde gelecek. Kusura bakmayın şimdiden. Görüşmek üzere.